Burak Losya Aga sana neden donate atıyorum biliyor musun? Bilmiyoruz dedik. Neden atıyormuşsun? Eşeğin sikinden dolayı. Bugün bizi sikmeye geldi de herhalde. Değişik.
<chuckles>
Abi insan anatomisi hakkında ne düşünüyorsun lan? Oğlum ne oluyor lan size bugün amına koyayım? Cumhuriyet Bayramı diye mi böyle? Bütün Hollywood filmlerindekiler amına koyayım şuraya bak, bütün master yapanlar burada herhalde bugün. Doktorlara özel yayın mı yapıyoruz? Tıp bayramı mı lan bugün?
Adam, adam.
Abi insan anatomisi çok ilginç ya. Mesela beyinle düşünüyorsun, buradan hareket ediyor. Hakikaten tuhaf. Yani bu konuyu hiç araştırmadım ama. Mesela aklına bir Jennifer Lopez geliyor. Şika o eli kalkıyor falan yani böyle merhaba. Mesela birine selam vermek istiyorsun değil mi? Beyin komutu veriyor ama tuvalet de çok ilginç, evet. Mesela bağırsakta bir hareket var. Beyne sinyal gönderiyor senin tuvalete girmen için de.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Arkadaşlar bu konuların muhatabı ben değilim. Neden böyle bir soru geldi ki?
Adam, adam.
Evet, tuhaf. Halil Temiz attım mesaj, hatta profil resmi heykelin önünde gözlüklü. Ya Halil nereden bileyim amına koyayım ya? Tamam kuzum, hatırlamıyorum seni. <laughs> Profil resmini nereden hatırlayayım tatlım?
Yok, bizim ekibe atmış herhalde.
Skonya ne bileyim anlamadım ki. Skonya bir kişiye aylık ama.
Mustafa'nın profil resmi öyle de o mevzunu ben hiç bilmiyorum ya.
Ben de şu an Halil onu biz yakalayamayacağız şu an tatlım. Vazgeç bak, manyak olursun amına koyayım. Skonya bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş, çok teşekkürler. Hüseyin Güneş her zaman gel, iş yeri senin, her zaman buradayız. Estağfurullah kral, çok teşekkür ederim. Başarılarınızın devamını dilerim. Abi bu yayınlar diyorsun, yayınları nereden yapıyorsun?
Adam, adam.
Nasıl yani lan?
<laughs>
Amına koyayım çöküş yaşadık. Tıpçılara salladık diye şimdi de çakmak gazı çeken torbacı tayfa geldi amına koyayım.
Sen Ataberk Doğan mısın?
Oğlum nasıl yayınları nerede? Oğlum şu an yayındayız lan. Ananı sikeyim, şu an story'de miyiz acaba? Dur bir. Şu yayınları nerede?
Instagram canlı yayını falan.
İnternet kafeden yapayım amına. Oğlum yayındasın şu an. Yayın dediğimiz olay bu. Sen şu an yayındasın. Aynen.
Televizyonda falan canlı yayın mı düşündü acaba?
Oğlum sen, evet, aklına ne geldi ki senin? Şu yayın dediğimiz olay bu, evet. Hayır tekrar değil. Allah belanı versin amcık pezevenk. Tekrar olsa bunu nasıl cevaplayacağım? Yok abi bir değişik bir tayfa var bugün. Bugün evet değişik bir tayfa var. Abi üzülmeyin ya, sıkıntı yok. Ataberk abi ben çok şişkoyum. Dur ne? Dalga geçiyorlar. Eyüp ne az 7 kilo ver. Şimdi yani bak tatlım. <laughs> Çocuğun psikolojisi iyi bozuldu da.
Tavsiyeye bak.
Güzel kardeşim benim.
Adam, adam.
Bak ben de kilolu bir adamım. Ben 97 kiloyum. 2 kilo verdim. Ben 99 oldum amına koyayım. O şeyde AVM'de kendimi...
100 değil ama değil mi? 99 yani.
Yok ben 100 olmam.
100 hayatta olmam. Ben size kilo verme olayımı hiç bu kadar kişi varken anlatmadım. Yayın benim böyle yayınlarım 700-800 izlenirken DLive'a yeni başladığım dönemde anlatmıştım. Size kilo verme olayımı anlatmamı ister misiniz? Unuttuğum yerlerde sıkarım ama haberiniz olsun. Yani böyle biraz daha mesela action katmaya çalışırım.
Olur.
Delikanlı gibi amına koyayım, en azından dürüstçe anlatıyorum. Yemin ediyorum size. Anlatayım mı? Çok duygu yüklü tabii lan. Flum 31 selamun aleyküm, ne haber? Parlamenter sistem hakkında ne düşünüyorsun? Marlboro daha güzel reis. Yani parlamentten ziyade parlamenter sistem. O ne lan amına koyayım?
Yanlış kanal, yanlış kanal. <chuckles>
Parlamenter sistem. O neymiş lan?
Adam, adam.
Parlamenter sistem.
Açıklamayı da anlamadım ben şu an.
Parlamenter sistem ya da parlamentarizm yürütme organının yasama organı denetiminde olduğu demokratik bir <laughs> Harbiden ben açıklamadan da bir sikim anladım.
Buradaki kelimeleri de anlamadım ki. <chuckles>
Parlamenter sistemde devlet başkanı genellikle hükümet başkanından başka bir kişidir. Ha, anladım. Yani Fenerbahçe gibi mesela bir Vefa Küçük var. Bir de Ali Koç var. Onun gibi, tamam. Anladık. Ali Leytemiz abi kız mevzusuydu. Senin modun profil resmi o dediğim. Doğrudur kardeşim. Burak Lozi yayınları Facebook'tan izleyebiliyor muyuz? Yok, daha öyle bir teknoloji <laughs> gelmedi. İpneler bak üstüme oynamayın, belanızı sikerim he.
Ne ya?
Tamam yeter bu kadar makara. Arkadaşlar ben
Abi ByNoGame'den donate'ler varmış. Onlara da bakar mısın?
Sevgin. Abi adım Sevgi. Bugün doğum günüm. Kutlar mısın? Bu arada Kadir'i çok seviyorum. Ay kurban oldum. Sevgicim doğum günün kutlu olsun güzel kardeşim benim. Kadir İpnesi kıza yanlış yapma, belanı sikerim seni. Mehmet Vindel buradan bizim Discord tayfaya Aden, Torbacı Sadi, Türk... Ay, amına koyayım Discord tayfaya bak ya.
Torbacısı. <chuckles>
Abi şuraya bak, ortama bak amına koyayım. Buradan bizim Discord tayfaya Aden, Torbacı Sadi, Türkiye, Satıcı Sinem. <laughs> Alet takımı gibi ipneler ya.
Adam, adam.
Selamlar tekrardan, iyi yayınlar reis demiş, teşekkürler. Mubrem abi benim de ekran beyaz oldu. Neden?
Aynen. İnşallah tükürük mevzusu değildir.
Değil değil mi o? Parladı ya Discord'da, tamam. Nurican Çapkın. Abi ben yine Discord'dan Nurican Çapkın. Bugün öküzlük yaptım ve birini üzdüm. Beni affetmesini söyler misin? Eğer kimi affettiğini de 10 liralık donate atarsan sevinirim. <laughs> Kimi üzdün?
<laughs>
Onu da söylemen lazım. Yoksa affettirme büyüsü var bizde tabii canım. Arkadaşlar yayınımız sona ermiştir. Halil Temiz abi son olarak dolayı boynuma. Sağ ol güzel kardeşim. Teşekkürler Halil, Allah aşkına. Halil sen bir ama mı alsan be amına koyayım? Halil bak bakayım ben Twitch'te miyim amına koyayım? Bak bakayım bir orada mı yayın yapıyorum? Bir bak bakayım, bir kontrol et. Bir bak bakalım. Ne oluyor lan Kürşat, korona mı oldu? Siktir git öteki tarafta öksür. Git başkasının Discord'unda öksür, amına koyarım seni.
Su içiyordum, güldüm bir yandan o yüzden.
Arkadaş. He, ben adamı sulu götürür susuz güldürürüm.
<laughs>
Kuru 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 sikerim seni. Hadi tamam sus. <laughs> Önden vuracaksın arkadan sallanacak. Ya Allah belanı ver, tamam.
Ya abi ya. O!
Yo çok sapıksınız amına koyayım bugün. Arkadaşlar yarın yayınımız var. Ertesi günde gündüz yayını var. Cumartesi. Çünkü cumartesi bazı iplemsi okula giden öğrenci kardeşlerimin okulu oluyormuş. Ben de bunları düşünerekten yayınları gündüz yayınlarında cumartesiye çekmeye karar verdim. 20 kişiye de benden pizza hediye. Afiyet olsun. Neyse siktir et şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar ben futbolu bıraktıktan sonra bırakmadan önce 7. sınıftan değil de hatta 6. sınıftan itibaren alırsak benim boyum 1.60'tı. Ali Söyletmez'den 2 santim kısaydım yani.
<chuckles>
<laughs> Durduk yere adama giydirdik şimdi amına koyayım. <laughs> Kusura bakmasın, selamlar buradan Halil abi.
Şakaydı.
Şaka lan şaka, gül diye Halil. Neyse arkadaşlar benim boyum 1.60'tı şu an, evet 1.84. Ve benim boyum 1.60 iken ben 108 kiloydum. Benim çocukluğum böyle geçti. Fakat Allah yani tartışılır kime göre neye göre bir sempatikliğimiz vardı.
Adam, adam.
Ve genelde ilkokulda dışlanan bir çocuk oldum ben. 6. 7. 8. sınıfta. Özellikle erkek çocuklarının belirli bir yaştan sonra dışarı çıkma olayı başlar ya, böyle nargile kafele falan ipneler gidiyorsunuz değil mi? Bacaklarınızı kıracağım sizin amına koyayım. Bir kafeye atılma olayı olur böyle 6. sınıf, 7. sınıf, 8. Evet tam o dönemler. Dışarıda böyle daha çok dışarıda top oynamaktan ziyade kızların peşine gitme dönemi olur. Evet, ilkokulun son zamanları.
Adam, adam.
Ben 5. sınıfa kadar arkadaşlarım tarafından çok sevilen, çok sempatik bulunan bir çocuktum. Fakat bu kilo aldığım dönemde arkadaşlarım beni yavaş yavaş artık dışlamaya başladılar. İşte şişko, lakabım Ayıberk'ti mesela. Bu tarz şeylerle biz de yüz yüze geldik ve nihayetinde hiçbir kız, hiçbir kadının olduğu ortama girememeye başladık. Akabinde arkadaşlar biz böyle tek takılmaya başladım. Yürüyüş falan yapmaya başladım. Amına koyayım yürüyüş yapıyorduk. Akşam eve dönüyorduk. İki tam ekmeğe sucuk yapıyorduk, yiyorduk. Verebilir misin kiloyla? Çok yoruldum diye. Neyse.
Efkar yaptım amına koyayım. Arkadaşlar 8. 7. ya da 8. sınıftayım. Ya 7. ya 8. sınıftayım. Avcılar'da bir kafe var. Saklı Bahçe. Bilenler bilir. Ben sürekli orada nargile içmeye gidiyorum falan böyle. Ama hep tek gidiyorum amına koyayım. Çünkü arkadaşlarım, orospu çocuğu <laughs> arkadaşlarım, evet ben kilolu olduğum için yanımıza kız gelmez diye düşündüklerinden dolayı bana hiç haber vermiyorlardı. Anca böyle işte maç falan yapacağımız zaman, o zaman da iyi top oynardım, kiloluydum ama yine oynardım yani. Maç falan yapacağımız zaman giderdik işte. Neyse. Abi oturmuşum Saklı Bahçe'de bir gün, artık özgüvensizliğin, asosyalliğin dibine vurmuşum yani. Bilgisayarım var, MSN var. MSN'den amına koyayım internet kafelerde kız MSN'leri topluyorum. Onlara falan yürüyorum böyle. Kızlar buluşalım buluşalım deyince hep ayak. Çünkü özgüvenimi o kadar kaybetmişim ki 108 kiloyum. Herhangi bir kadının benden etkilenmeyeceğini biliyorum. 108 kilo olmaya geç, boyu da 1.60. Sıkıntı o. Yani görüntü amına koyayım ekvatorlardan basık, kutuplardan şişik.
Adam, adam.
Dünyaya benziyorum amına koyayım. Yani bir yuvarlak var. İnsan normalde düz olur, ben yuvarlam. Değişik bir görüntü yani. Hakikaten bum sesler var ya, hoparlörler, harici hoparlörler, ama onun gibiyim amına koyayım. Arkadaşlar Saklı Bahçe'de bir gün nargile içerken tek başıma yine içeriye iki tane hanımefendi girdi. Ama hanımefendi diye bir gör. Anasını sikeyim, bir yudum su.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İşitir adamı altına ayakta işersin. Beyler siz farklı olarak da düşünebilirsiniz bu ayakta yapılan eylemi. Evet anladınız siz onu. Yani öyle bir şey. Böyle baktım gördüm onu, dedim. Ba dedim amına kodumu dedim. Ne güzel dedim kız be. Baksana dedim hakikaten dedim. Ya. Sonra kendi kendime dedim ki ya dedim Ataberk. Bakıyorsun da dedim amcık. Bu kız dedim sana bakar mı? Çaresiz bir şekilde önüme oturdum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunlar da benim iki arka masama geldiler, oturdular arkadaşlar. Abi ben nargile mi içiyorum? Nargileye ara verdim, bir tane de sosisli sokarım kendime. Abi kız bana bakıyor amına koyayım. Allah belamı versin. Ama kızı gör. Bir kız da benden bir yaş büyük. Büyük de benden. Kızı gör, bir yudum su. Kız Allah Kur'an çarpsın bana bakıyor. Ay diyeyim ananı avradını sikeyim ama ben 108 kiloyum, orada oldum 106 kilo, terlemekten elim ayağıma titredi. Hakikaten bakıyorum böyle kafayı çeviriyor. Hakikaten bakıyor amına koyayım. Allah'ım diyeyim ne oluyor? Abi aradan 15-20 dakika geçti. Ben artık şeye verdim dedim, başkasına bakıyor dedim, bana bakamaz. Aradan 15-20 dakika geçti, kız yanıma geldi. Ya dedi merhaba. İlk kez orada öldüm hayatımda. Evet. İlk ölüşüm oydu.
Adam, adam.
15-20 saniye içerisinde merhaba dedim. Karşılık olarak merhaba dedi. Ya dedi sen de ne kadar tatlısın ya dedi böyle. Bir 3 kilo da orada verdim amına koyayım. Otomatik olarak. Sen de ne kadar tatlısın dedi böyle. Dedim hakikaten mi be? Vallahi dedi oturabilir miyim? Dedim otur. Abi kız böyle işte ne yapıyorsun, nerede okuyorsun falan filan sohbet muhabbet ederken işte konuşuyoruz konuşuyoruz böyle konu tıkandı artık. Dedim yani MSN'den dedim konu benim dedim gitmem lazım ya da o mu verdi MSN'ini, bak burayı hatırlamıyorum. Daha önce bunu anlatmıştım. O verdi MSN'ini. MSN'den dedi ekle dedi konuşalım. Ben abi MSN'i aldım amına koyayım vın. Eve. Hesabımı ödedim vın eve.
Adam, adam.
Arkadaşlar eve gittim. Bu hala daha kafede oturuyor. Ekmek çarpsın bilgisayarı açtım. Bilgisayarın başında ekmek Kur'an çarpsın bak. Açtım. 6 saat, 7 saat, 8 saat bilgisayarın başında bunu bekledim. Online olsun diye MSN dönemi hatırlar mısın? Yandan biri ting diye çıkardı, oturum açtı. Evet, Ayça 22.
Ayşe 22.
Evet, oturum açtı. Oturdum bekledim 6 saat, 7 saat, 8 saat. Yok amına koyayım. Hiç gözümü kırpmıyorum MSN ekranından. Dedim ki kız dedim ben de dedim taşak geçti dedim ya. Ulan dedim sen de zaten kendime de kızdım dedim. Sen dedim neye ne dedim amına koyayım. Kıza dedim bir bak, bir de dedim kendine bak. Derken abi zing diye oturum açtı amına koyayım. Abi aldır oldur biz konuşmaya başladık. Akabinde ister inan ister inanma biz sevgili olduk. Abi tabii şimdi hırs yapmışız ya. Okul çıkışıma geliyor, takılıyoruz, arkadaşlarıma gösteriyorum, bu benim sevgilim diyor. Herkes beni insan yerine koymaya başladı. Lan Ataberk'in çıktığı kıza bak falan filan. Böyle yani. Abi neyse 2-3 aylık bir süreç bu. Ben bunu hep arkadaşlarımla dışarı falan çıkarken arkadaşlarım da beni insan yerine koymaya başladı. Çünkü geliyor bu da yanımızda. Benim asosyallik durumu gitti. Ben buna bir gün şunu sordum. Ya dedim ben seni bütün arkadaşlarımla tanıştırdım. Sen dedim beni dedim niye dedim hiçbir arkadaşınla tanıştırmıyorsun? Ya dedi bu konuyu dedi konuşmak istemiyorum. Ya dedim neden konuşmak istemiyorum? Ben senin arkadaşlarınla tanışmak istiyorum. Senin arkadaşlarını bilmek istiyorum. Senin arkadaşlarını görmek istiyorum. Kimdir, nedir, ne değildir? Hayır dedi. Arkadaşlarımla dedi tanıştıramam seni dedi. Dedim neden? Ya dedi üsteleme dedi tanıştıramam dedi. Ya dedim tamam dedim amına koyayım tanıştıramazsın da. Nedeni ne dedim. Bak dedi üstüme gelme dedi. Ya dedim söyle. Sorun ne? Beni dedim neden arkadaşlarınla tanıştırıyorsun? Utanırım dedi. Dedim neyden utanırsın? Sen dedi çok kilolusun dedi.
Ya.
Dedim eyvallah. Eyvallah. Ayrıldım reis. Orada ayrıldım. Arkadaşlar bu esnada ilkokul bitti. Evet, ilkokulumuz bitti. Ve ben kilo verdiğim dönem o 8. sınıftan liseye geçerken her gece yürüyüş, deli gibi koşu ve ben 6 ayda 36 kilo verdim. Evet, 6 ayda 36 kilo. Vardır resimlerim, eski resimlerim orada beyaz kazakla falan varsa Kürşat bulabilirseniz onları atın buraya gösterelim izleyen arkadaşlara da benim eski halimi, çocukluk halimi. Arkadaşlar lisede tamamen bambaşka bir karaktere bürünüp tam bir piç oldum. Ve biz Avcılar'da, bunlar olurken Avcılar'da sitelerde oturuyorduk ve Ambarlı'ya taşındık. Sigaraya migaraya başladım. Sigara iştahımı kesti. İyice kilo verdim. Siz sakın bu şekilde bir kilo verme yöntemi düşünmeyin. Çünkü en sağlıksız olanı bu. Şu an hayatımda keşke hala o kilolarda olsam da sigaraya başlamamış olsam. Neyse arkadaşlar. Taşındığımız yerdeki yan komşumuzun oğlunun düğünü var. Bak hikayeye bak. Düğünü var. Annemler dedi böyle böyle düğün var. Tabi o zamanlar göt kalkmış, kızlarla mızlarla takılıyoruz. Bekliyorum ben de düğüne gitsinler de eve kız atayım amına koyayım. Artık çok büyük fırlamayayım yani.
<chuckles>
Beyaz gömlek beyaz gömlek okulun içinde fırtınalar estiriyorum. Hakikaten de yakışıklı bir çocuğum yani lise 1'de. Arkadaşlar bir şekilde annem dedi ki bak beraber büyüdünüz, o çocuğun sende emeği çok büyük falan yaptın çok büyük terbiyesizlik. Beni bir şekilde düğüne ikna ettiler. Düğüne gittim. Sigara içiyorum o zaman, hiç unutmuyorum. Düğün salonundan dışarı çıktım. Donate'lerin hepsini okuyacağım arkadaşlar. Hikaye bölünmesin diye girmiyorum donate'lere. Hikayenin sonunda donate'lerin hepsini okuyacağım. Arkadaşlar düğüne gittim. Düğünde de dışarı sigara içmeye çıktım. Düğün salonunda. Sırtıma bir, omzuma bir el. Ataberk dedi. Bu kim ananı sikeyim dedim, bir döndüm. Kız.
Ya.
Kalbim durdu amına koyayım. Neye uğradığımı şaşırdım. Chat. Ananı sikeyim, beni titriyorum. Ama yara büyük. Sen kimdin ya? Pardon dedim. Ya dedi nasıl dedi hatırlamazsın dedi. Ya sana dedi ne olmuş dedi. Ne olmuş dedim ya amına koyayım. Ya dedi kilo vermişse ay dedi inanılmaz işte yakışıklı olmuşum falan filan. Aa dedim evet dedim hatırladım dedim. Bir süre dedim takılmıştık dedim. Öyle. Ama dedim sıradandı yani dedim falan filan böyle yani standart bir ilişkiydi dedim amına koyayım. He. Ya dedi tekrar dedi görüşür müyüz dedi.
Ya dedim yani olabilir. Numaran dedi aynı mı? Dedim aynı. Okey. Yine Saklı Bahçe. Eve gittik abi, o zaman SMS var. 10.000 SMS paketleri falan var. Chat, WhatsApp yok. 10.000 SMS yapıyor zamana koyayım. He. O dönem. Abi dedim ki Saklı Bahçe'de buluşalım mı? Olur dedi, buluşalım. Hem dedim nostalji olur dedim. İlk dedim her şey dedim orada dedim başlamış diye. Aynen dedi. Abi ben okuldaki kızları da topladım. Dedim böyle böyle kızlara da dedim bak Saklı'ya gideceğiz. İstediğinizi dedim yiyin için. Ama dedim durum dedim bu. Bir tane kız var. Biriniz dedim karşımda oturacağınız dedim. Tavla oynayacağız. Biriniz dedim masaj yapacak dedim bana amına koyayım. Biriniz de dedim yanımda kolumda girip dedim ara ara dedim öpecek bu kız dedim kapıdan geldiğinde dedim. Bu manzarayı görmesi için. Kızlar da zaten yolun yolcusu. Tamam dediler. Abi kız içeri bir geldi. Manzarayı bir gördü. Böyle geldi böyle Allah dedi senin dedi belanı versin dedi. Peşinden sıktım. Yürüye çıktı kafeden dışarı. Ben de peşine gittim. Kolundan tuttum, gördün mü dedim. Öyle dedim yapılmaz dedim bu işler dedim. Böyle yapılıyor. Amına koyayım bana bir koydu böyle beş parmağı. Allah belanı versin seni. <laughs> Allah belanı versin seni diye. Beş parmağı bana bir koydu. Ama çok güzel intikam aldım arkadaşlar.
Adam, adam.
Durumumuz bundan ibaret. Evet. Ya böyle bir benim kilo verme hikayem. Öyle. Fotoğrafı bulabildiniz mi?
Abi baktım da bulamadım ya. Hiç öyle eski fotoğraf.
Bu çok eski. Bunlar benim kız kardeşlerim gibi. Şu fotoğraf evet. Benim arkadaşlar kilo vermeden önceki halim.